Baybars, nereye geldik biz? Evet. Aferin sana. Baybars, el salla. El salla anneciğim. Aa, ne oldu? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Hemen in de gidelim. Hemen in de gidelim anneciğim. Çok güzel bir oyun alanına geldik. Aa, ne kadar güzelmiş anneciğim. Sen çok seversin bunları. Hop, aferin sana. Hadi bir daha. Evet, bir daha. Çıkıyoruz. Evet. Kayalım. Bir, iki, üç. Aferin sana. <laughs> Hadi bir daha. Hadi bir daha. Evet, arkadaşın da kaysın. Hadi çık. Yavaş, yavaş. Dur, bekle, bekle. Aa, arkadaş da kaydı. Şimdi sıra sende. Kay bakalım. Hadi anneciğim. Aferin sana.